Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Kendimi tanıtarak dersime başlamak istiyorum. Ee, ismim Ercan Koç. Ee, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Ee, okulumuzda ikinci, meslekte onuncu yılım. Evet, e, dokuzuncu sınıflarda bugün e, geçmiş yıldaki konuların tekrarı olarak e, cümle ögeleri konusundan size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Evet, e, dokuzuncu sınıftaki ilk canlı dersimizde konumuz bugün cümle ögeleri. Evet, cümle ögeleri deyince aklımıza neler gelecek arkadaşlar? Cümle ögeleri, temel ögeler ve yardımcı ögeler olmak üzere iki başlık altında incelenen, ikiye ayrılan bir konudur. Evet, bu dersimizle birlikte yeni eğitim öğretim yılının herkes için hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah okullarımız tez zamanda açılır ve yüz yüze eğitimde çok daha keyifli bir şekilde, çok daha verimli bir şekilde derslerimize inşallah devam ederiz arkadaşlar. Evet, konumuz bugün cümle ögeleri. Evet, cümle ögeleri dediğimizde aklımıza ne gelecek? Konuyu arkadaşlar iki başlık altında inceliyoruz. Bunlar temel ögeler, temel ögeler ve yardımcı ögelerdir. Evet, temel ögeler dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Özne ve yüklem. Yüklemsiz cümle olur mu? Yüklemsiz bir cümle eksiltili cümledir. Yani tamamlanmamış olan bir cümledir. Öznesiz cümle olabilir mi? Olabilir. Nadiren öznesiz cümlelerde vardır arkadaşlar. Tabii ki öznenin de çeşitleri var. Gerçek özne, gizli özne, sözlü özne ve örtülü özne gibi özne çeşitlerimiz var. Peki yardımcı ögeler dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Yardımcı ögeler, evet, eylemin şeklini, zamanını, miktarını ve benzeri belirten zarf tümleci. Evet, bazı kaynaklarda zarf tamlayıcısı olarak da geçer. Diğeri eylemin yerini, yönünü belirten e, dolaylı tümleç ya da Yer tamlayıcısı olarak da geçer kaynaklarda arkadaşlar. Bunun dışında nesne var. Evet, yapılan işten etkilenen ögedir nesne cümlede. Bir diğer adıyla düz tümleç olarak adlandırılır arkadaşlar. Evet, düz tümleç diye yazıyorum. Bir de edat tümleci var. Bazı kaynaklar edat tümlecini zarf tümleci başlığı altında anlatıyor. Ancak genellikle birçok kaynak edat tümlecini ayırıyor. Ayrı bir cümle ögesi olarak değerlendiriyor. Evet, edat tümleci de diğer konu başlığımız. Evet, öncelikle arkadaşlar hangi konu olursa olsun konu başlıklarını bilmeli, konu başlıklarına hakim olmalıyız. Bir konunun, bir konunun adını duyduğumuzda hemen o konunun ne anlama geldiğini, alt başlıklarının neler olduğunu, hangi başlığı gördüğümüzde neyi aramamız gerektiğini bilmeliyiz. Yoksa e, her konuyu birbirine karıştırırız ve e, sağlıklı bir öğrenme e, metodu elde edemeyiz. Buna da dikkat edelim. Evet, peki herhangi bir cümle, bir cümleyi e, ögelerine ayırırken ne yapmalıyız? Nasıl bir yol izlemeliyiz? Cümleyi ögele, ögelerine ayır, ayırırken ilk yapılması gereken şey nedir? Önce yüklem bulunur. Önce cümlenin yüklemi bulunur arkadaşlar. Peki yüklemi bulduk. Yüklemi tespit ettik. Yüklemden sonra yapılması gereken ilk adım nedir? İkinci adım. Evet, yüklem ilk adım. İkinci adımımız ne olacak? Yüklemden sonraki ilk adım özneyi bulmaktır. Kural budur. Önce yüklem bulunur. Yüklemden sonra ilk bulunması gereken öge öznedir. Evet, peki yüklemi nasıl tespit edeceğiz? Yüklemi nasıl bulacağız? Arkadaşlar, cümlede yapılan işi, oluşu, hareketi, durumu belirten, çekimli bir eylem durumunda olan ya da herhangi bir ek fiil ekini alarak isim olarak ifade edilen ya da herhangi bir tamlama olarak isim soylu bir kelime olarak karşımıza çıkan sözcük ya da sözcük öbeği yüklemdir. Yüklemler iki şekilde karşımıza çıkar. Ya bir çekimli eylemdir yüklem, yargı belirtir, yapılan işi, oluşu, hareketi belirtir ya da bir isimdir. Ya da isim soylu bir kelime ya da kelime grubudur. Buna dikkat edelim. İsim soylu sözcük ya da sözcük öbekleri herhangi bir ek fiil eki alarak yüklem olur. Bunu da bilelim. Evet, konu başlıklarımız bunlar. Konu başlıklarını ifade ettik arkadaşlar. Konu başlıklarını ifade ettikten sonra hangi ögeyi bulmak için yükleme hangi soru sorulur? Şimdi bunu ifade edelim. Evet, yüklemi bulduk. Yüklemi tespit ettik. Yüklemi bulmak için soru soracağımız herhangi bir yer yok. Dediğim gibi yüklem cümlede yapılan işi, oluşu, hareketi belirten çekimli bir eylemdir ya da isim soylu bir kelime ya da kelime grubudur.
Yüklemden sonra ilk bulunması gereken öge öznedir. Peki özneyi bulmak için yükleme hangi sorular sorulur? Evet, farklı bir kalemle yazalım. Arkadaşlar, özneyi bulmak için yükleme kim ya da ne soruları sorulur. Evet. Peki öznenin çeşitleri var demiştim. Bunlar nelerdi? Gerçek özne, gizli özne, sözlü özne ve örtülü özne şeklinde öznenin çeşitleri var arkadaşlar. Evet, bunları da yazıyorum. Bunların sorusu ortaktır. Hani gerçek öznenin sorusu ayrı sorusu, gizli öznenin ayrı sorusu bulunmamaktadır. Bütün özneler aynı soru ile, yükleme sorulan aynı soru ile bulunur arkadaşlar. Evet, gerçek özne, gizli özne, sözlü özne ve örtülü özne şeklinde dört tane özne çeşidimiz var. Evet, bunlarla ilgili ayrıntılara değineceğim cümleyi ögelerine ayırırken. Kısaca bahsedeyim şu şekilde. Gerçek özne, e, yükleme sorulan kim ve ne sorusuna yanıt veren ve cümlede açık olarak adı geçen öznedir. Gizli özne, yükleme sorulan kim ve ne sorusuna yanıt veren ancak cümlede ismi geçmeyen öznedir. Sözlü özne, yükleme sorulan kim ve ne sorusuna yanıt veren, cümlede adı geçen ancak işi gerçekleştirmemiş olan öznedir. İşi yapan özne değildir. Sözlü öznedir. Örtülü özne ise cümlede yapılan işi, oluşu gerçekleştiren ancak kim ve ne sorusuna yanıt vermeyen özne durumundadır. Bunu da örnek cümleler üzerinde göstereceğim. Evet, diğer yardımcı ögeleri inceleyelim. Zarf tümleci, dolaylı tümleç, nesne ve edat tümleci şeklinde dört tane yardımcı ögemiz var. Nesnenin diğer adı düz tümleç ve nesne ikiye ayrılıyor. Bunlar nelerdir? Belirtili ve belirtisiz nesne. Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Zarf tümleci. Peki zarf tümlecini nasıl buluruz? Yükleme sorulan ne zaman, ne kadar, nasıl, niçin, niye, neden gibi soru unsurlarının cevabı da zarf tümlecini buldurur arkadaşlar. Dolaylı tümleç yer tamlayıcısı bir diğer adıyla eylemin yönünü ya da yerini belirtir arkadaşlar. Evet, dolaylı tümleç ise nere, nerede, nereden.
Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden şeklinde belirtilen bu dokuz soru karşılığında alınan cevaplardan oluşur. Evet, nesne düz tümleç ikiye ayrılır. E bunlar nelerdir? E belirtili ve belirtisiz nesne. Şimdi bunları ifade edelim. Şöyle yazalım. Belirtili nesne, belirtisiz nesne arkadaşlar. İkiye ayırdık. Belirtili nesne yükleme sorulan neyi, kimi, çoğul halde var, neleri, kimleri sorusunun cevabıdır. Belirtisiz nesne de sadece ne sorusunun cevabıdır. Peki edat tümleci o nasıl bulunuyordu? Edat tümleci de yükleme sorulan ne ile, kimin ile, ne için, kimin için sorularının cevabıdır. Evet. İşte cümle ögeleri, işte konu başlıkları, temel ögeler ve yardımcı ögeler ve bu ögelerin bulunması için yükleme sorulması gereken soruları tek tek ifade ettim arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bilelim. Evet, e, şurada dolaylı tümleçte e, nere ya da nereye diye bir soru var. Buna dikkat edelim. Bu soru e, zarf tümlecine de sorulabiliyor. Bu soruyu zarf tümlecine sorduğumuzda eğer eylemin yönünü belirten bir cevap alıyorsak, yön unsurlarından birini cevap olarak alıyorsak e, sorunun cevabı zarf tümleci olur. Ancak yer belirtiyorsa nere ya da nereye sorusu e, dolaylı tümleç olur. Bununla ilgili ayrıntıları örnekler üzerinde vereceğim arkadaşlar. Evet, bu şekilde e, temel ögeleri ve yardımcı ögeleri ifade ettik. Şimdi tahtayı temizleyeceğim ve arkadaşlar örnekler üzerinden ilerlemeye devam edeceğiz. Evet, şimdi örnek cümlelerimiz var arkadaşlar.
Evet, şimdi böyle bir cümlemiz var. Cümle önünde uzanan kar yolunun pürüzsüz duruluğuna baka kaldı. Evet. Baka kaldı. Çekimli bir eylem. Bir sürerlik eylemi arkadaşlar. Birleşik eylemlerden biri. Baka kaldı yüklem. Evet. Dili geçmiş zaman ile çekimlenmiş, yapılan işi belirtiyor. Burada e, baka kaldı yüklemine sorular sorarak ilerleyeceğiz. Kim baka kaldı? Önce özne bulunur. Yüklemden sonra ilk bulunması gereken öge öznedir. Kim baka kaldı? O. Gizli özne. Peki neye baka kaldı? Önünde uzanan kar yolunun pürüzsüz duruluğuna. Komple dolaylı tümleçtir. Peki neden komple dolaylı tümleç? Neden sadece e, kar yolunun pürüzsüz duruluğuna demedim? Ya da ya da pürüzsüz duruluğuna demedim sadece. Neden bu şekilde bütün olarak ele aldım? Arkadaşlar, tamlamalar, kelime grupları, deyimler, bunlar cümleyi ögelerine ayırırken bütün olarak ele alınır. Edat ve bağlaç grupları bütün olarak ele alınır. Bölünmez, parçalanmaz. Evet, önünde uzanan, burada fiilimsi grubu var. Evet, kar yolu isim tamlaması, burayı bölemeyiz. Kar yolunun duruluğu, bakın burada zincirleme tamlama var. Bölemeyiz. Pürüzsüz sıfatı araya girmiş sıfat tamlaması var. Buralardan bölme şansımız yok. Çünkü komple tamlamadır. Tamlamalar bölünmez, parçalanmaz. Buna dikkat edelim, bunu öğrenelim. Dolayısıyla evet, özne ile yüklem arasında kalan bu bölüm komple yer tamlayıcısıdır. Yani dolaylı tümleçtir. Evet, örnekler üzerinde bu şekilde bazı ayrıntıları, kuralları bilmemiz gerekiyor. Evet, bir örnek daha yazıyorum.
Evet, hemen cümleyi yazdım. Çözümleyelim arkadaşlar. Paltonun içindeki küçücük çocuk yorgun görünüyordu. Görünüyordu yüklem. Kim? Paltonun içindeki küçücük çocuk. Neden küçücük çocuk demiyorum? Komple bütün olarak ele alıyorum özneyi. Çünkü paltonun içi isim tamlamasıdır. Buradan bölemeyiz. İçindeki çocuk sıfat tamlamasıdır. Burada sıfat yapan ki var. Buradan da bölemeyiz. Küçücük çocuk sıfat tamlamasıdır. Evet, sıfatla isim birbirinden ayrılmaz. Tamlamayı ortasından bölemeyiz arkadaşlar. Buradan da ayıramayız. Ve dolayısıyla komple bütün olarak ele almak durumundayız. Tamlama olduğu için. Burası da komple özne olur. Gerçek öznedir. Nasıl görünüyordu? Evet, nasıl sorusunun cevabı neydi hatırlayalım. Yükleme sorudan nasıl sorusunun cevabı zarf tümleciydi. Yorgun kelimesi de zarf tümleci, zarf tamlayıcısı olur arkadaşlar. Bir örnek daha yazıyorum arkadaşlar. Evet, bir örnek daha. Bir örnek daha yazıyorum. Evet, ard arda üç örnek yazdım arkadaşlar. Şimdi örnekleri çözümleyelim. Şimdi geçer bir beyaz kelebek önümden. Arkadaşlar, yüklem her zaman cümlenin sonunda olmaz. Yüklemin cümlenin sonunda olmadığı, ortasında ya da başında olduğu cümleler devrik cümlelerdir. Bunlara devrik cümle denir. Evet, e, geçer kelimesine burada dikkat edelim. Geçmek eylemi er ar geniş zaman ekini almış çekimli bir eylemdir ve yüklemde yapılan işi, oluşu belirtir. Yargı belirten bir kelimedir.
Geçer kelimesi burada yüklem durumundadır. E, kim geçer? Bir beyaz kelebek. Evet, sıfat tamlamasını ayıramayız tabii ki. Burası özne durumundadır. E, nereden geçer? Önümden. Dolaylı tümleç. E, ne zaman geçer? E, şimdi geçer. Şimdi kelimesi de e, zarf tümlecidir arkadaşlar. Zaman tamlayıcısıdır. Diğer cümleyi çözümleyelim. Sizi sevenlere değer vermeyi asla unutmayın. Unutmayın. Yüklem. Emir kipiyle çekimlenmiş bir eylem. Ee, kim? Unutmayın. Kim? Siz unutmayın. Evet. Siz kelimesi siz zamiri. İkinci çoğul şahıs zamiri gizli özne durumundadır. Peki neyi unutmayın? Neyi? Sizi sevenlere değer vermeyi. Komple nesnedir. Belirtili nesne. Nasıl unutmayın? Asla. Kesinlikle unutmayın derken asla kelimesi zarf tümleci olur. Diğer örneği çözümleyelim arkadaşlar vakit kaybetmeden. Hayvanları sevmeyen insanlardan insanları sevmelerini bekleyemezsiniz. Bekleyemezsiniz. Evet, mezmaz eki geniş zamanlı olumsuzdur. Geniş zamanla çekimlenmiş bir eylem arkadaşlar. Bekleyemezsiniz. Yüklem. Kim? Siz. Siz bekleyemezsiniz. İkinci çoğul şahıs zamiri yine burada gizli özne durumundadır. Peki neyi bekleyemezsiniz? Neyi bekleyemezsiniz? İnsanları sevmelerini. Yine belirtili nesne. Peki kimden bekleyemezsiniz? Kimden? Hayvanları sevmeyen insanlardan. Burası da dolaylı tümleç. Yani yer tamlayıcısı olur arkadaşlar. Evet. İki örnek daha yazacağım.
Evet, iki örnek daha yazdım. Hemen örneklerimizi çözümlüyorum arkadaşlar. Bu şehirde tüm sokaklar seni düşünür. Cümlemiz bu. Düşünür, yüklem. Geniş zamanla çekimlenmiş bir eylem. Kim düşünür? Kim düşünür? Soru soruyorum özneyi bulmak için. Tüm sokaklar, evet. Sıfat tamlaması burada özne durumundadır. Gerçek özne. Nerede düşünür? Nerede? Bu şehirde. Dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı. Kimi düşünür? Seni. Belirtili nesne. Osmanlı Devleti'nde duraklama döneminde birçok ıslahat yapılmıştır. Yapılmıştır yüklem. Evet, e, mişli geçmiş zamanda çekimlenmiş bir eylem, ardından dır ek fiilini de almış. Evet, yargı belirtiyor cümlede. Yapılan işi, oluşu, hareketi belirtiyor. Yani e, yapılmıştır. Kim yapılmıştır ya da yapılan ne diye soru sorduğumuzda birçok ıslahat cevabını alırız. Ve burası sözlü özne olur. Çünkü yapmak eylemini gerçekleştiren ıslahat değildir. Islahat yapılmıştır. Birileri tarafından yapılmış. Bu sözlü öznedir. Gerçek özne değil. Peki nerede yapılmış? Osmanlı Devleti'nde. Dolaylı tümleç. Ne zaman yapılmış? Duraklama döneminde zarf tümleci. Evet, bu şekilde bu cümleyi de ögelerine ayırmış oluruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde e, örneklerle biraz daha ilerledik. Cümle ögelerini örnekler üzerinde görmeye çalıştık. Özneyi, yüklemi, nesneyi, dolaylı tümleci, zarf tümlecini örneklendirdik arkadaşlar. E, daha farklı örneklerle e, devam edeceğiz. Konuyu daha da genişletecek, e, daha da farklı örneklerle e, konuyu kavramanızı inşallah sağlayacağız arkadaşlar. E, bir sonraki dersimizde yine bol bol örnekler üzerinden, cümle ögelerinden devam edeceğim. Cümle ögeleri konusunu kavramanız için arkadaşlar çaba göstereceğim. E, şimdilik dersimizi noktalıyorum. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.